Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir.
Arkadaş yüksel devam mı?
Bugünkü video... <laughs> Bugünkü videomuzda Plat iki seviyesindeyim. Ben arkadaşlarımla Gümüş'te Valorant dereceli oynayacağım. Keyif alacağınız bir maç olacağını umuyorum. Umarım keyif alırsınız. Lafı çok da uzatmadan maça geçelim. İyi seyirler.
Afiyet olsun.
Kim ne yiyor?
Sen hiçbir şey yemiyor musun?
Hayır. Niye?
Ne bileyim. Ağzın dolu konuştu zannettim ben.
Yok reis ya. Bu bir cinsel espri değil inşallah.
Biz özümüzde temiz çocuklarız. Ne kadar pis olsak da.
<laughs> Koştu bu ya. Gideriz biz oraya.
Sağda var sağda. Reyna önünde sağda. Side'da var bu. Yüksel.
İki site var. Kapının orası.
Mutfak var.
Behind, behind guys.
Kanka şey geliyor.
Pencere var, pencere var.
Pencere geliyor.
Bir, bir iş don't show.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kardeşim senin bir on günde elmas olman vardı ya. Ne oldu sana?
Aga ben bir giriyorum. Geçen maç yirmi altı vurdum aga. on iki kill'li bir tane Omen vardı. Bana sövdü bütün maç.
Adam haklıdır belki.
Aga ben bir şey demedim. Ağzımı bile açmadım ya.
Oğlum şu an SWAT gibi giriyoruz içeri.
Solu kap Solu kapatacağım. Sayda bakın.
Kör atıyorum.
Ne görecekler ki?
Yukarıda yukarıda.
Ne görecekler ki?
Windows'a dikkat. Windows'da kim var kim yok bilmiyorum.
Tamam reis aga.
Ya var var belki var.
Oğlum nasıl öldüm ya?
Sayda girmiş lan.
Bir düşman kaldı.
Adam site'da ya.
Ulan kafa attım ben vuramadım ya. Aga benim ses otomatik mi geliyor ya? Basmadan mı geliyor?
Yok canım.
Şu an basmıyorum hiçbir tuşa. Geliyor mu şu an?
Evet.
Geliyor kanka.
Vay amküm. Tuş atadıydım bunu her sesim gelmesin diye de. Bir işe yaramıyormuş demek ki.
Yanlış atamışsındır.
Evet öyle oldu herhalde.
Gözlerini kapatalım.
Gördü bizi, gördü bizi.
A boş muydu? Berke A dön, A dön Berke.
Boş kanka boş.
Geliyor belki.
Gözlerini kapatalım.
Dön, dönebiliyorsanız dönün A'ya. Berke sana göre kuruyorum. Ay A dönün, A dönün.
Spike.
Kanka arkamızdaymış ya. Site'de dikkat et.
Tam karşında, tam karşında belki.
İkisi de orada mı?
Alacak benim Phantom alacak. İkisi bilmiyorum, biri burada.
Gidiyor.
Reis bomba sana göre değil, lambaya göre.
Site'da bak, gördün kanka.
Önünde önünde site'daydı adam.
Już się rozbieramy.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor.
Bunu fake yedik.
Ölmüş. Anla ki beyler kaçamayacağınız galiba.
Allah!
Geçmiş olsun. Aa bravo.
Na- nasıl kaçtım? Bana yapamayacaksın de bak nasıl? Buradaydı, ben buradan kurtuldum. Kaçtı adam, adam kaçtı. Hemen girmemiz gerek. Eksikler şu an bir kişi.
Ne görecekler ki?
Onu aldın sen, helal.
Bilmiyorum geliyor.
Bir düşman kaldı.
Portal, portal geldi bir tane. Vurdu bizim reis.
Tertemiz.
Long da öldü, tamamdır. İyi ya, güzel gidiyor valla.
Oğlum öyle bir şey yok. Yukarıdaydı.
Don't rush with the spike, please. Film, give me the spike.
Burada biri daha var mı ya?
Hamam var bir tane.
Gözlerini kapatalım.
Kapatayım, teleportlanalım ya bence. Mantıklı olan o.
Burada köşede herhalde, buraya bomba attığına göre. İçine girince görmüyor değil mi bu? Öyle bir özelliği yok.
Yok yok. Teleporttan.
Teleporttan mı gidiyorsun? Ama bizim adam da bombayla burada. Tamam, öldü.
Kör olmuyor mu ya?
Spike bende. Bir düşman kaldı.
Hayır.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka.
Helal.
Güzel fotoğrafını çekti.
Sen bir kayasın.
Aga vallahi bir gelişini bir
Bense bir dağ.
Bravo takım ya.
gördüm, bir de ölüşümü gördüm.
Caymak üzere. Gözlerini kapatalım.
Ne yaptı lan bu?
Destroy.
Ölmeye geldi anasını satayım.
Close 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 close.
Ne görecekler ki?
Kör attım. Tek taraflı mı attı? Ne yaptı? Burada olabilir mi?
Nerede bu? Allah'ım körüm. Beni kör etti ya.
One minute since I
Gelmeyecekler mi bunlar?
Bir düşman kaldı.
Of.
Ay. Biraz çocuğa haksızlık ettin ha.
Aga. <laughs> Ötekini bekliyordum ya. İkisi de orada zannettim ben. Ne bakıyorsun lan değişik.
Ulti var, ulti ulti.
Ee, Zafer hayal.
Çak çak, çak bitir işi.
Açacağım bütün şeyi.
Tamam ben de ulti atacağım.
Yaklaştır biraz.
Kör atayım mı?
At at kör at.
Gözlerini kapatalım.
Helal.
Şimdi çürü.
Default'a kuruyorum bombayı her zamanki yere, köşeye.
Spike yerinde.
Jet iki smoke kullandı. Kör, at kör atıyorum.
Ne görecekler?
Amanın ya. Benim körlere bakmamışlar.
Geç geç attım, geç attım pardon.
Yok yok, no problem, no problem.
Teleport fake'ini ben verdim. Tamam, ikisi daha da.
inside.
Geber. Bir düşman kaldı.
Diğeri de base'den geliyor.
Last City City.
Gözlerini kapatalım.
Gösterme gösterme gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel intihar.
Operatörü kim istiyor?
At bana, at bana at. Yolla bana. Ben sana atarım.
Benim param var reis.
Bunlar düşünüyor ki biz A geleceğiz. O kadar B gittik.
Ha, tabii ki hayır.
Ne görecekler ki?
Smoke'tan çıkmam yok mu? Ah be. beş canı var. Jet beş can.
Abi ikisi de sağ- sağda.
İyi savaştın.
Jet low.
Jet hala beş can.
Jet beş H P. beş H P.
Teleporttan gidebilir aslında ya.
Geliyor geliyor. Ultisi bitmesi lazım.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oğlum iki yüz ping de vurdum yemin ediyorum.
Last five H P. Oğlum beş canlı adam da sona kaldı ya.
Kardeşim öyle olmaz. Herifi çıkardığın yere geri sok.
Oğlum maç on üç sıfır biterse tam olarak atarım kesmeden ya.
Holy shit, there too.
Buradan gelmez umarım.
Spike yerinde. Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
Yalanı yedik.
Nice try.
Anladım.
Oğlum bu ne? Tost yaptılar beni. Ulan ya ne güzel ölmüşüm bak, bacaklarım kutunun içine girmiş ya. Neyse nazar çıktı.
Ne görecekler?
Sa- Site'da jet var muhtemelen. Kör atayım.
Yük kalmadı.
Körüm yokmuş.
İçeride içeride konteynerin içinde konteynerin içinde.
Ne kötü taradım lan. Bravo. Ulan be dur şimdi. Tamam öyle beklenir mi ya? Ulan ya pushlamamam gerekiyordu.
Vur kanka vur vur.
Bekleme beni burada. Beni burada bekleme.
Coming.
Karşıda adam ya. Kimse bakmıyor mu sahibi?
Çok kötü kaçırdım ya. Nereye gitti lan bu herif?
Diren. Ah.
Nerede? Neyse gitmeyeyim daha fazla. Hayda.
Son otuz saniye.
No problem. Niye buraya uğraş?
Son on saniye. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Good job.
Nafile.
Vay be. Yok artık.
Nice.
LeBron James.
Videoda mıydın?
Aynen.
Haydi yeni iyisin abi.
Haydi attık yine.
Ace mi attın lan?
Yok.
Ace mi attım lan?
Dört attım.
dört. Aga be kim çaldı? Oğlum, genele konuşuyormuşum ya.
Abi izle fake'i, iki saat onları bug'da bırakacağım.
Tamamdır sendeyim.
Yapamadım.
Burası var, burası var. Pencere var. Pencere, window. Uzun var.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Windows'da var pusmuş.
Side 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 solunda var bir tane. Aynen orada bir yerlerde.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Ah ulan.
Ay çok yakında.
Pardon pardon. O kadar güzel gittik sonradan kötü oynadık.
Let's see.
I don't understand.
Okay.
Burada beni bekleyen var mı ya?
Never mind.
Mid var.
Beynim beynim durdu. Q'ya basacağım E'ye bastım ya.
Minus seventy-eight.
Sağ ol reis.
Pencere var.
Dönüyorlar kanka, B dönüyorlar. Windows dikkat.
Ah be. Reis yüz on yedi. Ah.
Yüksel hala A F K ya.
I'm a silver by the way.
Kim kim A F K oğlum? Aga bak bu Omen'lar beni her maç trollüyor.
Yeter abi.
Ben bir şey diyeyim mi?
Kanka yeter ama biz seni taşımak zorunda mıyız ya?
Bu kesin. Gel Yunan.
Ne görecekler? Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Yok bir şey.
Gel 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 lütfen gel lütfen gel. Lan vurdu bizimki ya.
Bastım ulti, koş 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 koş.
Koş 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 koş. Lan öl. Allah kahretmeye. Vurdun onu, vurdun onu.
Fuck.
Çıkıp vurdun mu? Ulan. Allah'ım çok kötü kaçırdım. Kaç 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 kaç. Buradan gelir o ya. Zeki ise buradan gelir.
İşte bunlar mıymış?
Hocam.
Bum be. Berke'ye bak Berke'ye.
Oğlum böyle bir darlama yok. Heriflerin üzerine koşa koşa.
Hı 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 hı.
Ey Allah gözü dilber dilber. Vaktin geçer demedim mi değil
Vaktin geçer ben.
<laughs> Oğlum ne oluyor?
mi? Harabe olmuş gözlerim derin.
Herkes mi biliyor lan bu şarkıyı?
Eller keser demedim mi değil mi?
Sova gelir buraya. Ben Sova'yı vururum muhtemelen.
Ne görecekler?
Aynen attın sen onu. Ben çıktım. Çıktım ben. Gördün beni.
Fuck.
Ah ben şu iki, kaçırmayacaktım ikinciyi ya. otuz dokuz vurdum. Guardian varmış adamda. Aldın onu.
Geleceğim belki.
Oğlum ben de kör oldum ya.
<laughs> Lan Berke'yi kaldırdı adam. Bizi kaldırsana.
<laughs> Can you help me?
Neyse kardeşim benim. İki kili var şimdi.
Bir düşman kaldı.
Çok ilginç şeyler deniyor. Korumadılar Berke'yi.
Defuse.
Karşı tarafımda we have dogs falan diyor.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık arkadaşlar. Evet bu şekildeydi. Açıkçası düşük rütbeli arkadaşlarımla girdiğim için benim için birazcık daha kolay bir maç oldu. Ama umarım siz keyif almışsınızdır.
Ben kötü oynadım ya. Kusura bakma.
Üstüne söyleyecek çok da bir şey yok. Eğer keyif aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler.